Değerli arı dostları, biz daha önce bölme yapmıştık. Bunların videolarını da paylaşmıştık. Hazır meme vermiştik bunlara. Bizim burası hava sıcaklığı çok yüksek. Şu anda yanılmıyorsam 39-40 civarında. Otlar kurudu. Şöyle göstereyim size. Otlar kurudu. Arılar da çok fazla çalışmıyor doğrusu. Şimdi yine böyle bölmelerimize bir bakalım. Durum nedir? Geçen ben buna bir ham petek vermiştim. Kabartmış. Gördüğünüz gibi. Şuraya da bakalım. Evet. Arı üstünde çalışıyor. Arkadaşlar, bu sıcak havalarda ben şahsen duman kullanmıyorum, körük kullanmıyorum. Zaten çok sıcak. Arı da gördüğünüz gibi çok sakin. Şöyle ufak bir su püskürtüyorum. Hem su ihtiyacını karşılıyor hem de duman kullanmamış oluyoruz. Ben bunlara maşallah şöyle bal getirmiş. Şu arada ortada yavru var. Arı gördüğünüz gibi çok sakin. Şurada maşallah çok güzel yavru atmış. Bal kemeri oluşturmuş. Bizim bu dönemde bugün Temmuz'un 7'si. Bu dönemde bizim buralarda çok fazla bal gelmez ama işte Ağustos'un sonlarında, Eylül'ün başında falan biraz daha iyi oluyor. Şöyle şuna da bakayım. Maşallah. Burada da bal var. Ana arıya bakmak istemiyorum. Çok fazla da karıştırmak istemiyorum ama günlük yumurta var mı diye görsem. Aman. Aman aman aman. Şöyle Güzel. Arı kendi halinde çalışıyor. Bu sene çok fazla gelişim göstermedi arım. Bunun nedeni de yani çok rüzgar var. Arılar, bir de arı kuşları var. Hava da çok sıcak olduğu için arılar sabahın erken saatlerinde bir de akşama doğru dışarı çıkıyorlar. Evet. Ben bunlara biraz kek vereceğim. Şöyle kek hazırlamıştım. Arılar bunu yesin.